Arkadaşlar. Bu benim ilk videom. Aslında ilk videom değil çünkü annemin telefonunda bir hesabım var. Her neyse. Şimdi video başlayacağız. Videonun konusu. Videoda bir baba var. Size göstereceğim zaten profilimin kızı. Bu o kızın erkek arkadaşı, bu hizmetçileri, bu kardeşi, bu babası, bu da kız, profilimin kızı. Baba bu şekilde, erkek arkadaşı bu kızın bu. Yani erkek arkadaşı. Böyle. Bu da o kızın kankası. Bu da baba. Yani TikTok hesabımda söylemiştim, yakında bir e, paralı ev alacağım. Size o paralı evi göstereyim. Yani evim bu şekilde. Bu evi de kullanmaya devam eder miyim bilmiyorum. Bu kardeşi. Bunun erkek arkadaşını getireyim. Yani kankasının da erkek arkadaşı Leon. Leon senin çünkü başka karakter bulamadım güzel. Leon bu yüzden olacak. Leon. <laughs> Şöyle sıkıştım var. Erkekler bir yana, kızlar bir yana oturtturacağım. Yoksa bu iş böyle olmayacak. <laughs> Oldu bence. Nani nani nani. Hay. Şimdi isterseniz videomu başlatıyorum. Yani başlatayım artık yani çünkü iyi olacak başlatırsam, yoksa video boşuna gidecek. Her neyse videomuz başladı. O zaman <laughs> başladı diyorum. Çünkü şu an yapabileceğim bir şey yok. Ama her neyse. Ya yanlışlıkla kamerayı açtım. Arkadaşlar ya. Siliyorum ben. Of. Sildim. Şimdi çocuk atlayacak. Babasının kucağına geçsin o da. Ya bu yok bir. Ay yok ya. Arkadaşlar yalnız çocuk çok ters, bunu söyleyeyim. Yani büyüklerine büyüklerine söyleyemeyeceği laflar söylüyor. Ama siz o bu çocuğun yaramazlığını boş verin. Hmm. Oyuncağımı ayıyor. Hihi uyudum bir yaramazlık şimdi. Çocuk ne alakası?
Bizim oğlan bay son dışarıdaydı. Biri boşa gitmese ya. Ha?
Arkadaşlar. Arkadaşlar ne ya? Ben var mıyım? Neyse. Abla üstünü değiştireceksen giy. Bence bu güzel. Tamam. Bu güzel. Geldim. Hadi uyu. Kafana giyeyim bana işte moş. Aha aha. Verin bana şunu bakayım. Gebertim. Ya al şapkanı. Benim oyuncağımı da ver. Takas yapmış oluyoruz. Ya. Burada karakterlerin ismini söylemedim. Bunun ismi bunun <sighs> kafam gitti. Bunun ismi Can, bunun ismi Mert, bunun ismi Ceyda, bunun ismi Gizem. Bunun ismi de ne söyleyeyim mi? Ay bunun ismi Kuye, bunun ismi Yağmur. Yağmur Gökçe. Yağmur. Efendim abla ya. Ya ya Queen yapıyorsun senin. Queen. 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 Cemre. Bu arada bunun ismi Cemre olacak. Cemre. Efendim. Sen Yağmur. Cemre. Efendim be. Sana bir şey diyeceğim kanka. Şu Mert'e söyle de senden uzak dursun. Tamam mı? Tamam Mert. Ne oldu be? Sen konuşmamız gerek. Benim yanıma bir tarafına yaklaşmasın. Ne? Can sen de. Aman al yaklaştı işte. Ya. <clears throat> Ya ne vuruyorsun? Yaklaşmayın demedim. Geçin siz ayrı yere oturun. Burada oturun. Sen de yerde otur. Bir de metreye yaklaşmak yok. Kardeşime de aynı. Tamam be. Allah Allah. Ay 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 işe geç kalacağım. İşe geç kalacağım. İnanmıyorum. İşe geç kalacağım. Hemen üstümü giyinip işe gitmem gerek. Benim bu saatte işim var. Her şeyi düşünüyorum şu an. Ama gerçekten geç kalsam bir şey olmaz bence. Çünkü zaten ben buraya müdürüm. Yanıma şunu kataydım. Ama çok acıkmışım. Ben çıktım. Peki. Çocuklara da söylersin. Peki efendim. Çok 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 unuttum.
<sighs> Ya ben sıkıldım. Buldum, oyun oynayalım. Ne oynayacağız? Ee, birimiz sorular sorsun ve e, sorduğu soruyu cevaplamak zorundayız. Öyle bir oyun oynayalım işte. Peki Can sen sor. Peki. Cemre'yi seviyor musun? Ya ben bunu nasıl söyleyeyim? Söyleyeceksin. Ben karım diyeceksin. Can birazcık şey mi gitsen sanki? Ya ben Can? Ay ben Queen kararımda kararlıyımdır. Tamam. Evet, seviyorum birazcık. Oh my god. Can. Sorunu tebrik ediyorum gerçekten. Bir şey değil Queen'cim, bir şey değil. Sıra bende. Can, sen Queen'i seviyor musun? Kanka. Kanka. Demek zorundasın canım. Beni yakmıştın sen. Sen söyleyeceksin. Peki seviyorum. Ne dedin sen? Arkadaşlar bu arada Toca Life'daki bu özelliği biliyorsunuzdur. Yeni emojiler geldi. Bunu bayılmış zannedin. Ana, ay yapmayı bayıldı. Ay, kendinize gelin. Beni seviyor musun? Yani hoşlanıyorum. Her neyse sıra bende. Can, sen hiç hayatında sushi yedin mi? Hayır. O zaman şimdi sushi yemeye gidiyoruz. Onun içinde çiğ balık vardı be.
Gel yanıma.
Evet.
Yanıma bir gel. Yanıma bir gel.
Peki yiyeceğiz.
Çocuğum.
Evet yiyeceğiz. Evet yiyeceğiz. Evet yiyeceğiz. Ben de yiyeceğim. Ay yok. Sen zaten burnunu sokmasan şaşardım da. Hadi bakalım. Neredeyse az kaldı. Ya, hayır gözüktü bile. Yiyeceğiz. Yiyeceğiz. Yiyeceğiz.
Bari kaç tane? Ee, bir de acı biber yiyeceğim ben. Ne kadar acı olabilir ki? Yemeyeceğiz. Yemeyeceğim. En az üç çeşit.
Selen ne yapayım halıyı?
Ups.
Düzelt onu bakalım.
Peki. Hadi bakalım. Ee, ilk önce şu, bu tabağı alacağız komple. Ver telefonunu bana. Al şimdi. Çubukla yiyeceksin. Yemek zorunda mıyım? Zorundasın. Bari oturarak yedim. Çok pişman. Seslendim. Peki. Bana uyar. Vallahi bana çok uyar. Gerçekten. Da da da. Hadi ya ya. O tipi görmek istiyorum. Aynen ye. Gel. Hadi. Yapabilirim. Yapabilirim. Yiyeceğim. Oh. Ay çok iğrençti ama yedi. Şimdi şöyle. Tamam o zaman sen de şuradaki acıcıdan hem acı biber yiyorsun hem de şey çorbası. Ha ya. Hadi bakalım hadi hadi. Ama biz bundan alacaktık. Almasak da olur ama. Ya. Ya. Masaya da bir tane acı sos alacağız peki. Ama yalnız çok acıdır, dikkat edin. Ya çok acıdır diyor Can. Bana kıyacak mısın? Evet kıyacağım. Sen bana o iğrenç şeyi yedirdin. Gel. Hadi. Yapacak bir şey yok. Götüreyim ben şundan ne yapacaklarsa. Buyurun. Teşekkür ederim. İlk önce çorbasını içeyim. Limonata da var, merak etme. Gerçekten iyi ki var şimdi bir Bundan yiyemiyorum. Ama çok acı.
Şimdi bunun içine komple acı sos. İçeceğime de katacağım aynı zamanda, değil mi? Evet, zorundasın yapmak. Tamam, döküyorum ben buradayken. Ya. Hadi bakalım, bismillah. <laughs> Ah. Kola, kola. Ama nasıl kıyarsın? Ya tamam, alt üstü bir acı yedik. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Sevdiyseniz abone ve like atmayı unutmayın. Ee, şimdi e, daha bir tane de size o evi göstereceğim şimdi. Bye bye. Evde görüşürüz. Arkadaşlar şimdi iki saattir oyun beni attı. Evim sıfırlanmamış ama. Allah'tan. Bu arada arkadaşlar size önerdiğim yer hem orası, hem burası hem de burası. Bu çok güzel bir yer. Bir de burası otel. Maçın sesi de kısar mısın dede?
Tamam anlamadım.
Dede kız! Yapacak bir şey yok. Ev böyle.
Bu kadar mı konuşuyor? Ya.
Çok güzel. Bunu alacağım. Evde tam yüz yirmi beş eşya var. Yani evde yalnız banyonun tüm detayları aynı. Birisi burada. Birisi şurada. Birisi de burada. Size şeyle göstereceğim bu şeyle. Bak birisi burada. Şunun tam tam tepesindeki ucunda bakın. Şuraya burada tam banyo var. Burada da e, o fıskiye. Yani çok güzel. Burada yastıklar var. Yastıkları kullanır mıyım bilmiyorum. Ama kullanacağım. Çocuğun odası veya babanın odası ne olacak? Ev çok güzel. Parası var. Altını var. Ya evin her şeyi var. Dolap bile var. Arkadaşlar ben güvenlik koyacağım ama güvenliği bir saniye. Güvenliği koyduğum yere ee, Şunu koyacağım. Tam bunu koyacağım çünkü lazım olacak. Duvar kağıtlarına bayıldım. Şu ikisini hele, bir de şuna. Bunlar çok güzel bence. Ben bayıldım. İşte buraya o masaya koyacağım. Buraya da o şeyi koyacağım zaten. E, kasayı buraya koymayacağım. Kasanın babanın odasını koyacağım. Bir tane de kızın, yani o büyük ablanın odasını koyacağım. Asansör de hemen burada. Bu arada o, benim oyunumun şifresi ne derseniz, benim oyunumun şifresi bir dokuz sıfır. Ups, yanlış yaptım, pardon. bir dokuz üç sıfır. Öyle. Yani. Yani çok güzel yani. Şu robotlu şey çok beğendim. Çünkü kendi hizmetçim. En azından evi süpürmeyecek. O güzel olacak en azından yani. Şu detaya bayıldım. Evin her şeyi var. Yüzük bile var. Kızın parmağını takacağım. Ama parmağı <laughs> takılmıyor. Olsun. Bebek eşyaları olması çok güzel gerçekten. Bir de dolabın kendi şeyleri var. Limonata var. Çilek suyu var. Kola var ve su var. Yani bu çok güzel. Gidip en azından içecek almıyoruz. Bir de dolap ekstra çok büyük. Bir de bulaşık makinesi var. Ay çıldıracağım. Ev çok güzel. Bundan da alacağım. Havuzu açacağım. Sonra kartları koyacağım ama böyle saçma Nita'yı, sonra hmm, neydi, Leon'u falan koymayacağım. Sadece burada Alex'i koymayı unutmuşlar. Yani Alex sevgilisi yani. Alex'i ben <laughs> Alex'i ona çevirdim. Şu bornozların ve şu yıkanma şeylerinin kıyafet yerine ve hediye yerine gelme ihtimali var. Oralara gelecek mi hiçbir fikrim yok. Orada kaldım. Neyse bebek bir şey var. Bir de şu, tam şu kısmına oturuluyor. Yani bütün yatakların tam şu kısmına oturuluyor. Ve ben oturmayı çok sevdim. Şu melek kutudan da bayıldım. Ama büyük ihtimal yüzüğü koyacağım. Ve yüzük nerede derseniz, yüzüğü hemen alayım. Heh, buldum. Bakın şu teknik koltuğun hemen burası gördüğünüz gibi. Tam orada var. Her neyse. Videomu burada bitiriyorum. Hepinizi seviyorum. Hepinizi seviyorum. Bye bye.